Allah'ın emri. Peygamberin kabriyle kızınızı isteyiz. Ne manada isteyiyorsunuz? Nasıl? İsteyiyorsunuz? E, Allah'ın emri peygamberin kabiliyle e, peygamberimizin peygamberimiz din kabiliyle Ertan'a isteyiz. Sen sen! Sen dur sen dur! Hepsini aldım hiç atıcık bir şey bırakmadım. Hepsi orada. Söz be Daniel! Sen duracaksın! Ben konuşacağım. Otur! Sevgili Solomon. dinleyeyim seni Daniel. Ve familyası Bizden kız almak zordur. Süredir sana. Kız almak değil. Üç tane şartım vardır. Üç. Üç. Bir. Üç şartımın birincisi... ...Yovanka ile Ertan'a üç gün, üç gece düğün yapacaksın. Baba, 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 ben gibi neresi? Böyle olacak. Sen tane de bakın, düğün istiyor ne düğün olur. Ertan sen ne yapacaksın? Abicim sen ne dersin? Arif, gülme bir şey yapsana çocuğum. Ben de yap baba da, ben de yapma. Bunun koydun! ara koydunuz. Ya Baba bilmeyim ben. Ya yeter be, susun. <laughs> gülme. Çalsana sen Arif. <gülüyor> <gülüyor> tüme, tüme. Daniel, bak vazgeçeceğim ama. Dayo benim hatırım için Daniel, benim hatırım için. Hayır. bak son defa söyleyeyim. Yovan Ertan Ertan diye Ertan'ın evlenmesine. Ee izin e, verir misin vermeye misin? Son defa bak ha. İyi düşün. Saloman ve familyası. Evet, sizi, sizi dinleyiz. Ben... Yovanka ile Ertan'a izin... <laughs> Verdim gitti! <gülüyor> <gülüyor> 不要多你！不要小你啊！啊啊啊啊啊！ Ev mi Aldık aldık. Ana.